Evet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Biliyorum videolarım izlenmiyor ama doksan sekizinci videoyu sizlerle birlikte çekiyoruz arkadaşlar. Ee, yoldan bir aksiyonlu bir arkadaşımız geçti. Dış ortamda çekiyorum, balkonda çekiyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hashtag Samet Özdemir. Sizlerle birlikte bugün ne mi yapacağız? Bugün ee, Osman Gazi hesabımızda koruyucumuzu Max'a yollayalım mı diyoruz? Yollayacağız. Yollayalım diyoruz diyorum. Yollayacağız zaten. Gördüğünüz gibi ikinci Euro'mda Max olacak. İnşallah diğerlerine kısmet. Şimdi diğerlerine yavaş yavaş yükseltiyorum. Kraliçe e, elli yedi oldu. Horozumuz da güzel öttü. elli yedi oldu arkadaşlar. Şimdi onları da yükselteceğim yavaş yavaş. Evet, sizlerle birlikte basıyoruz. Ne yapıyoruz? Bitiriyoruz. Tabii ki bitireceğiz arkadaşlar. Daha koruyucuyla mı uğraşacağız ya bir de? Yani koruyucuyla bir de uğraşacağız. Değil mi diyoruz? Ve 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 ne yapıyoruz başka? Horozcuk diyoruz. Susar mısınız diyoruz. Beyefendi diyoruz ona. Burada videomuzu bir durduralım. Hesabımıza geçelim. Ondan sonra devam ederiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hesabımızda da ne mi yapacağız? Bu hesabımızda da gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Ee, Eurolarımızın hepsi max. Onun için ne yapacağız? Hayvan barınağımızdan bir malzeme basacağız. Ne basacağız derseniz e, arkadaşlar e, gördüğünüz gibi üç malzemem e, üç levele oldu. Ama Lesi'de yetim kalmasın diye Lesi'yi sizlerle birlikte üç levele yolluyoruz. Yolladık gittik. Kahraman kitabı yok. Kahraman kitabı yok. Kahraman kitabı çünkü bu levellerde verilmez arkadaşlar. dört gün için kahraman kitabı tabii ki verilmez. Arkadaşlar ee, bu hesabımızda biliyorsunuz her videomda söyleyeceğim artık. İnşallah bir sonraki sezon aynı hatayla karşılaşmayız. Ne hatası derseniz gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Altın bilet hatası.
Arkadaşlar, Supercell bana bu ay kazık attı. Buna bana bu ay hiçbir e, sada buradan değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dükkandan da bir şey alamıyoruz. Şöyle yeşil taş alamıyoruz mesela. Yeşil taş alamıyoruz. Almıyordum normalde ama hiçbir satın alım yaptırmıyor. Yani sadece bir hesabımda değil, birçok hesabımda oldu bu hata. Supercell'e bu konuda çok kızgınım zaten. Arkadaşlar. Bir dur diyorum. Öbür öbür e, hesabıma tekrar geçeceğim. Öbür hesapta çünkü basacağım öteberi olabilir. Onun için birazcık sizi bekleteceğim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar. Ee, durdurdum ama bakalım bu hesabımızda başka ne yapabiliriz diye bir bakalım arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Bir adet daha duvar basalım mı arkadaşlar? Basalım yani. Bir adet daha duvar basalım. Ve videomuzu bir daha çok kısa durduracağım. Ya da durdurmayayım ya. Bu sefer durdurmayacağım. Direkt hesaba bağlayalım. Oraya eksantrik bir şeyler yaparız. Hemen. Çok uzun uzamasın arkadaşlar. Çok durdurduğum için videoya. Evet. Geçtik hesabımıza. Bu hesabımızdan en son koruyucuyu basmıştık. Başka ne basabiliriz diye şöyle bir bakalım. Evet, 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 evet. Büyücü kulesi basalım ya. Maliyeti yüksek ya. Bas gitsin. Evet, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Beni bu noktaya kadar izleyen arkadaşlarıma teşekkür eder. Şimdiden sağlıcakla kalın diyorum. İyi seyirler diyorum. Bay bay.